Hava yollarıyla yolculuğumuz başladı. Doha'dayım. Buradan Kuala Lumpur'a direkt uçuyoruz.
If there's anything we can do to make your flight more comfortable, please do report.
Kuala Lumpur'da bizi neler bekliyor göreceğiz artık gidince.
Attention all ground staff, the aircraft is now ready for departure.
Görüşmek üzere.
We ask all ground personnel.
Tam olarak olmuyor. 2 gün izin alıyorum ben.
Herkese selam arkadaşlar.
Çünkü cumartesiden başlayacağım.
Şimdi Asya seyahatime Kuala Lumpur'dan başladım. Siz konuşabilirsiniz bu arada.
Tamam.
Sorun değil. Arkada çıkar ama hepsi. <laughs> Kesmeyeceğim bunları, ona göre dedikodu yap.
Hadi.
Kurban Bayramı'nda nerelere gideceğimizi konuşuyoruz.
<laughs> Tamam, dedikodu yoksa da.
Aynen. Yok.
<laughs>
Şey, 9 gün
Şimdi Kuala Lumpur'a geldim. İlk durak burasıydı.
Evet, 2 gün alırsam.
Burada Batu Caves'den başlayacağım. Batu Caves'e gidiyoruz şu anda.
Yani ne zaman oraya
Grab tuttuk. Göstereyim şöyle. Yani Petronas Tower'ın oradan Grab'la 5 dolara falan Batu Caves'e gidebiliyorsunuz. Batu Caves'e giderken yanımda seyahat arkadaşlarım da var. Hemen şöyle göstereyim. Ceren, Gülnare, Gülnara, Travelmate, Marvel, Beril.
Marvel.
Bugün birlikte gidiyoruz Batu Caves'e. Batu Caves'e de geldik sanırım. Batu Caves'e geldim şimdi. Gireceğiz içeri. 220 merdivene çıkıyoruz. Kaç merdiven vardı? 220 mi? Bilmiyor musun? Biri söyledi demin de. Maymunlar var burada. Hop diye elinden alıyor mesela bir şey varsa. Umarım kamera dikkatini çekmez ve gelip kameramı almak istemez. Az önce çıktığımız merdivenler şurasıydı. Mağarada bu şekilde size gösteriyorum. Mağaranın içine girip böyle ve içeriden tekrar merdiven çıkıyor bir yere. O gördüğünüz merdivenlerden çıktık. Sonra da buraya geliyorsunuz. Bunun aynısı Phi Phi'de James Bond turuna falan gittiğiniz zaman suda, okyanusta bunların aynısı var. Bu yapıların aynı, yani bu oluşum orada da oluşmuş aynı şekilde binlerce yıldır. Bu sadece karada. Onlar denizde.
Hey, this is called Jerry's. This is Travel with Marvel.
This is Gulnara.
Hi, this is Mustafa.
This is Nicholas.
Batu Caves ekibimizi gördünüz. Buranın ziyaretinin de sonuna geldik. Merdivenleri çıktık. 220 ya da 250 tane merdiven var. Bakmadım internetten. Blogda yazarım hepsini. Şimdi merkeze gidiyoruz. Kuala Lumpur'u, yani merkezinde Petronas Tower'ı göreceğiz. Görüşürüz.
Hadramaut diye bir restorana geldik. Hadramaut Palace. Burası bir Arap restoranı. Kuzu falan söyledim Türkiye'de yok diye. Mustafa'ya teşekkür ediyoruz. Thank you Mustafa.
Thank you again.
Evet, herkes bir yemek verir. Memnun musun?
Süper.
Ceren. Evet. Yemeği herkes beğendi mi?
Evet, ben çok beğendim.
Ceren yemeği beğendi mi?
Çok beğendim. Zaten buraya çok geliyorum.
Mikrofona konuş.
Zaten burası Malezya'da yemek yiyebildiğim tek restoran. Ben de buraya ilk iş arkadaşım Mustafa getirdiği zaman hayranlıkla ilk yemeğimi yemiştim. Onun için siz geldiğiniz zaman hemen sizi de buraya getirmek istedik. Umarım siz de beğenmişsiniz.
Ceren, evet. Ceren burada yaşıyor arkadaşlar. Ceren'i buraya Mustafa getirmiş. Bizi de Ceren getirdi sağ olsun. Çok lezzetli bir Arap restoranı. Malezya'da aç kalma derdinize son diyebilirim. Gerçekten lezzetli. Hatta bizim Güvenç Konyalı'nın kuzuları kadar lezzetli yani. Sesimi duysun o da. Rakibi var burada. <laughs> Kuala Lumpur'da gezerken sonra bir anda böyle yağmur bastırabiliyor.
Ben bir gece kalacağım sadece.
Sağanak yağıyor ama ne kadar yağıyor? 10 dakika falan yağıyor değil mi?
Aynen 10 dakika maksimum 15 dakika.
Max 10-15 dakika yağıyor bırakıyormuş. Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da Petronas Tower'dayız. Burası 452 metre, yaklaşık 88 katlı. 1998 ile 2003 yılları arasında dünyanın en yüksek kulesiymiş. Yani gökdeleniymiş. Şu anda da sanırım yani 2013'e kadar edindiğim bilgiye göre dünyanın en yüksek ikiz kulesi olarak devam ediyormuş. Şu anda da galiba Beril öyle mi? Sen biliyor musun? Şu anda da hala dünyanın en yüksek ikiz kulesiymiş.
En yüksek.
En yüksek.
En yüksek değil ya sanırım.
450 metre ama ikiz kule olarak.
Ha evet, 2 kilo olarak olabilir.
Beril'le de Malezya'da karşılaştık. Kuala Lumpur'dayız. O da dünyayı geziyor. Yaklaşık 3 aydır yolda. Neden kaçtın? El sallasana insanlara. Biraz utangaç falan kameralara çıkmak.
Evet, 3 aydır yollardayım. Öyle.
Evet, nasıl başladığını anlat bize. Nereden başladın? Bu kararı nasıl aldın?
Nasıl başladım? Ben önce mezun olduktan sonra işte 2 sene çalıştım. 2 senenin ardından sonra yola çıktım. İlk Vietnam'dan başladım. Bir ay Vietnam'da kaldım. Oradan Kamboçya'ya geçtim. Kamboçya'dan Tayland'a gittim. Orada 1,5 ay kaldım. Sonra şimdi Malezya'ya geldim işte. 3 ay oldu tam olarak. Biz de karşılaştık Ozan'la öyle.
Çok güzel. Yani buradan Türkler geziyor görüyorsunuz. Kızlar da ya tek başına geziyor bir kız olarak. Bu çok önemli. Dünya güzel arkadaşlar. Gezmeye devam edin. İlber Hoca'nın dediği gibi mobilyacı dükkanı geleceğinizde dünyayı gezin. Kuala Lumpur turunun sanırım sonuna geldik. Buradan Singapur'a gideriz. Belki beraber geçmeyi düşünüyoruz. Artık Singapur'da görüşürüz.
Kuala Lumpur turumuzun sonuna geldik. Beril, kamerayı düzgün tutar mısın? <laughs> Kendime yardımcı aldım bir tane. Kamerayı tutuyor. Şöyle tut. Heh, tamam. Kuala Lumpur turumuzun sonuna geldik şimdi. Kuala Lumpur'dan bindik otobüse. Singapur'a gidiyoruz. 5-6 saat sürecek. Hiç uyumadım. Birazdan kestireceğim. Bandım da hazır hatta. Görüyorsunuz burada. Yolculuğu size biraz göstereyim. Sonra yatacağım. Bakalım Singapur'da bizi neler bekliyor.